Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra çekilişli mekilişli bir Roblox videosuna da hoş geldiniz. Çok istiyordunuz Roblox. 3,7 bin izlendi. Hatta daha bile artmış olabilir şu anda. 85 like aldı. Ve biz de Broken Bones gelecek. Onu unutmadım. Bu videonun sonuna kadar izleyin. Ortalarında bir yerde çekilişten bahsedeceğim. Yanımda bir konuğum var, Mert Ali ve Restorant Tycoon oynuyoruz. Hoş geldin Mert Ali.
Teşekkür, hoş buldum. Hoş bulduk.
Evet, şimdi Restorant Tycoon oynayacağız. Yeni hesap açtım. Ben niye döndüm lan? Yeni hesap açtım. Onunla oynayacağız. Broken Bones'taki hesap değil. Ama Broken Bones'ta gelecek. İlk defa gelen bir oyun diyecektim. Demiştim geçen videoda ama o videoyu çekemedim. Ama çekeceğim ya. Elinde sonunda o videoyu da çekeceğim. Şimdi Mert Ali, hadi başlayalım mı kanka şuna?
Tamam hadi.
Yeni restoran. Restorantımızın ismi ne olsun?
Kanka
Merdo VE Kero.
bence Mekero olsun. Mekero.
<laughs> Ne Kero?
Nasıl, ama güzel isim oğlum Mekero.
Bence Ali Kero. Ali Kero.
Aynen Ali Kero daha iyi.
Ali Kero.
Klavye sesi çok geliyor mu?
Yok ya, çok değil. Hatta bayağı az geliyor. Tamam.
Okey.
Restorantın tarzını seç. Bu da bir şekil ama.
Bu ne abi ya? Bu ayarları yapabiliyor muyuz? Settings.
Ya, bunu seçiyorum ya. Oo, ne yemekleri olduğunu seçiyoruz. Tabii ki de kanka, ne yemeği?
Ne? Adana.
Tabii ki de Türk yemekleri.
Ne oğlum?
Türk. Türk yemekleri yapacağız oğlum.
He.
Oğlum içeriye niye millet gelmeye başladı?
Hmm.
Ben daha bir şeye basmadım. Gel kanka gel.
Kanka biz proyuz. Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar. Ne alırdınız?
Ne al?
Sen garson ol kanka, ben yemekleri yapayım.
Ben G E oğlum.
Bir tavuk kebap sen.
Ha yapıyorum.
Ha, yapabiliyor musun?
Yap.
E oğlum sen bizdensin o zaman.
Evet.
Aha, yapıyoruz.
Bu ne abi?
Kanka oradaki tuşlara basarak yapıyorsun.
DSS. Kanka yapamıyorum. Yapmıyor yani.
Kanka orada böyle bir mouse işareti mi var?
Yok şu an yok. Ha şu an S'ye spam.
S spam atmana gerek yok oğlum, o kendisi doluyor. O oradaki yuvarlak bittiğinde alman, hatta yeşile geldiğinde alman lazım.
Ha. Nerede sipariş ha?
Hah, burada siparişi al. Kanka sen garson ol, ben yemekleri yapıyorum.
Nasıl alınıyor? Nasıl alınıyor?
Oradaki tabakların üstüne sol tık yapman lazım. Alıp sonra müşteriye vermen lazım.
Almıyor. Bir dakika şuna tık. Hı, şuna tık.
Arkadaşlar bu arada ben bunu daha önce çekmiştim hatırlıyorsanız ama orada OBS'ten çekmiştim.
Kerem.
Bir sıkıntı vardı. Efendim canım.
Ha tamam. Şey kanka ya ben şu üstteki chat'i kapatamıyor muyum?
Üstteki chat'i.
Hani üstte bir şey var ya. 3 nokta.
İşte bende 3 nokta yok ama sende varsa onu bilmiyorum.
Ben yemek yapmaya devam.
Ha sende bu arada hala gösteriyor mu başkaları?
Oğlum bir dakika ben şeymişim çünkü.
Ney?
Ben galiba yemekleri götüremiyorum garson olarak.
Ben seni eklemedim.
Ne acaba? Ekliyor, ekledim. Hadi çalış çalış. Sen çalış, ben götürüyorum. Oh! İlk müşterilerimizin bitti yemekleri. Alalım hemen. Ne vereyim? Ne vereyim? Tatlı baklava vereyim. Para verdi. Baklava verseydim. Ustam işler nasıl?
Emote yapıyorum. Ben emote yapacağım. Canım sıkıldı. Bak şimdi Kerem izle. Görüyor musun Kerem?
Arkadaşlar bu arada farem nasıl? Çin faresi. Kardeşim.
Abi dur, yemek yapmıyor.
Ne diyor?
Şu sipariş.
2 kişilik masa lütfen. Reis kebapçıya geliyorsun oğlum. Bu nasıl giyinmeler la? Ne alırdınız? Tavuk kebap. Paranız mı yok lan? Niye hepiniz O hava karardı lan.
Sipariş aldık.
Sipariş alalım hemen.
Yana geç. S. Kerem bir şey diyeceğim. Yeşile geçtiği zaman bırakmam lazım değil mi?
Evet, yeşile geçince bırak.
Aa, aldım. Tamam. Şimdi kime götürüyorum efendim?
Efendim ikisinden birine götür.
Efendim şuraya götürüyorum.
Ben herhalde bir tek dükkanda tavuk kebap yapıyorsunuz. Herkes tavuk kebap.
Tamam.
Gün bitmeden müşterinin dönüşü servis yaparak para kazan.
Efendim diğeri de var. Efendim buyurun.
Lan gün bitiyor. Lan.
Oğlum vermiyor.
Üstüne sol yap.
Oye. Sol tık. Yapmıyor. Lan.
Tamam bırak bırak. Ha verdim.
Ha tamam oğlum. O boloncuğa basmamız gerekiyormuş.
Aa ben basmıyorum onu.
Evet. Neyse. Efendim bitiyor mu?
Efendim gün bitiyor lan, gidin artık. Bir masaya tıkladım abisi. Efendim tavuk kebabımız var, bak şiş kebabımız var.
Tamam.
Et kebabımız var, ne? Herkes tavuk kebabı öldürdüm hepsini.
Tamam hemen alalım siparişleri. İki tane sipariş aldım efendim.
Merhabalar, yarasa çorbası ister misiniz? Oğlum ben niye alamıyorum? İkisini de mi aldın sen? Sen ikisini de almışsın.
Evet.
Asal da Nazlı yaparız.
Oğlum ya biraz Kerem sen git biraz koltuk al oğlum.
Koltuk almaya gidiyorum ben de. Sen bunları yaparsın kanka. Ben koltuk almaya gidiyorum.
Tamam sen koltuk al. Koltuk önemli değil.
Direkt benim oradan buraya ışınlanabiliyor olmam lazım aslında ama nasıl ışınlanıyorduk?
Göremezsem delireceğim.
Bakalım şunu. Oha direkt buradan alıyormuşuz oğlum. Aga be, eskiden Eke'ye vardı. Hala var da.
Kanka bir şey alalım ha. Oğlum ha ver şunu.
Banyo. Banyo mu? Ha sandalye.
İki tane alabilir miyim? İki tane alamıyorum.
Kanka iki tane versen.
Alamıyorum. Şunu ver.
Efendim gelin buraya. Bunun rengini seçebiliyoruz mu acaba? Gelemezsem geleceğim. Öğretmen koltuğu gibi. Şey var. Saatlerimi aldım. Şu bana güzel geldi ya. Bu daha ciddi oldu.
Kanka biz kebap mıyız? Biz ne yapıyoruz?
Kanka biz kebap yapıyoruz valla.
Ha, biz kebapçı mıyız?
Evet oğlum. Günlük görev. Kaç para geldi?
Oha bu nasıl koltuk Kerem?
Çok güzel değil mi oğlum? Cik.
Kanka masa yok. Ha, masa alıyoruz.
Yani bir kebapçıda da böyle bir koltuk olması.
Hayır, kebapçı için.
Kebapçı işi biraz. Dur lan satayım şu.
Bir dakika, settings.
He, kuzu kebap mı seçeyim, tavuk kebap mı?
Kanka bence tavuk kebap.
Normal menü var. Bir de tavuk kebap var, o da çocuk menüsüymüş. Normal menü.
Mük.
Devam etmek için tıkla. Tamam birader. Tamam kardeşim. Sat oğlum şunları. Bunu da sat. Bunu da sat. Bunu da sat. Tamam kanka, hepsini sattım.
Mükemmel.
Kapatıyoruz lan dükkanı. Gidin artık. Gelmeyin lan bir daha. Dur. Dükkan nasıl kapanıyor? Dur.
Pingim 75 benim.
Oğlum ben komple unutmuşum la. Oğlum ben bunları satamıyorum.
Ne yapacağız kanka? Ya <laughs> olur.
Bak sat.
Geçin beyler şuraya.
Dördüncü restoran gününe kadar eşya satamazmışım. Tamam abi, o zaman boyayayım ben bunları. Hangi renk olsun kanka?
Kanka bence mavi.
Kanka kebapçı bence siyah olsun oğlum, daha cix. Asil olsun ya.
Aynen. Kerem. Şunları masaya yönlendirsene.
Ha.
Yeni gelen müşterileri.
Dur dur dur, bunlar bembeyaz olsun, bekle. İkinci renk bir bekle dur.
Masa. Dur. Adamları hemen yönlendirelim arkadaşları.
La dur.
Siz şuraya geçin.
Roblox oynamayı unutmuşuz biliyor musun?
Siparişleri ver, siparişleri ver.
Geliyorlar geliyorlar, geldikçe geliyorlar.
Siparişleri ver.
Kuzu kebap.
Kerem,
Bak kuzu kebap daha pahalıdır ha. Alırım paranızı.
Kerem, Kerem yönlendir. Oha çok gelmeye başladılar.
Ustam ustam <laughs> ustam ustam, hızlı ol usta. Oğlum ben dükkan nasıl kapanıyor onu öğrenmem lazım.
<laughs>
<laughs>
Kerem. 4 sipariş aldım.
Çok güzel.
Al kanka, bir tanesini yaptım.
Tamam kardeşim. Ben de yardım edeyim. Hepsini aldın mı?
Evet.
Tamam. Hemen sizi yazdım. Ustam.
Yes.
Kuzu kebap. Kuzu kebap, tavuk kebap, bir de tavuk kebap.
Hemen. Hemen hemen hemen. Hemen hemen.
Yardım ediyorum ustam. Ben iki tane tavuk kebap aldım ustam.
Ben ustalaştım ya.
Helal lan sana.
Bunun beklemesi sıkıntı oğlum. Ustam bir tane tavuk kebap geldi, ikincisi de geliyor.
İki tane geldi, iki tanesi geldi. Ben şunları götürüyorum.
Ustam yolla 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 ustam.
Ne oluyor lan? Alın lan kebabı. Ha bunlar değilmiş.
Arkadaşlar bu arada size bir bilgi vereceğim. O Broken Bones videosunda ben yani hiç uğraşmamama rağmen nasıl bu kadar çok izlendi bilmiyorum yani. Çektim koydum öyle diyeyim.
Evet. Geldik zurnanın zart dediği yere. Çekiliş. Kasım'dan beri bekliyoruz bak. Kaç ay olmuş? Kasım'ı saymıyorum. Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Oha, 7 ay olmuş. Umarım yanlış saymıyorumdur. Evet, şimdi gördüğünüz diğer mouse'u verecektim. Ben o mouse'u yedek mouse olarak kullanacağım. O yüzden bunu veriyorum. Makrolu bir mouse. Işıklı mışıklı değil ama şuralarından falan kırmızı ışık çıkan bir mouse. Yapmanız gerekenleri kısaca anlatacağım hemen. Çok bir şey istemiyorum. Yapmanız gerekenler Discord sunucum açıklamadaki linkte daha belirgin yazıyor ama ben böyle yapıyorum. Bu video büyük ihtimalle kaçında izlersiniz? Bugün hangi gün? Bugün salı, çarşamba, perşembe, cuma. 8'inde atarım büyük ihtimalle. 4 hafta sonra açıklayacağım. Bir ay sonra. Yapmanız gerekenler kanalıma abone olmak. O çekilişi bu videodan sonra ve bu videoda dahil bundan sonra gelen çekiliş açıklanana kadar olan videoların hepsine like atmak ve Discord sunucumuza gelmek. Bu arada bir Discord, bu yapmanız gerekenler bu kadar. Ve Discord sunucumda eğer gelirseniz ve bir aktiflik olursa devam ettireceğim. Eğer gelmezseniz ve aktiflik olmazsa ben onu kendi arkadaşlarımla kullanacağım. O yüzden Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın ve videolardan orada anında haber veriyoruz. Bizimle de sohbet edebilirsiniz orada. Bir şey olursa bireysel bize sorabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. İyi seyirler. Devam.
Tamam.
Mamalar.
Para. Para önemli. 1 lira, 1 lira, 1 lira. Gelin gelin beyefendi. Gelin gelin gelin. Ne 1 lirası lan pardon. 16 lira, 16 lira, 16 lira.
Evet, bir tane daha kuzu kebap geliyor.
Geliyor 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 hocam, geliyor hocam.
Bu buna mı? Tamam. Ne alırdınız? Bir tane kuzu kebap yazdım. Bir tane daha kuzu kebap yazdım.
Hocam al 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 al. Sipariş. Ne oluyor lan? Biri geldi. Kerem biri geldi.
Selamünaleyküm.
Kerem bak. Ha, gel buraya.
Aa, yeni yemek. Bu ne? Baklava.
Baklava tabii ki.
Baklava. Baklava geldi. Baklava. Bundan sonra tatlılar da var.
Kaçmış sana? Tabakları al, tabakları al, tabakları al.
Daha çok para kazanacağız. Tatlılar da var artık.
Dur bir bekle, bir dükkanı kapalı yaptım. Restoran.
Bence de bir kapat oğlum dükkanı.
Aynen, şunu etrafa bir masa falan çekelim. Bir tane oğlum baklavayla başlanır mı la?
Peşindeler.
Oğlum yemeğe <laughs> baklavayla başlanır mı lan? Baklava nedir bilmeyiniz mi oğlum siz? Bir tane daha baklava yazdım. Bir tane kuzu kebap bekliyor. Oha, çevirmek lazım. Dı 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 dı. Oğlum baklavanın nesini kesiyorum ben? Baklavada niye havuç var la? Havuç dilim <laughs> baklava herhalde. Bu espriyi yapmak istemiyordum. <laughs> Ustam bir baklavaya götürüyorum.
Kerem. Kerem.
Ustam iki tane baklava götürüyorum ustam.
Kerem.
Heh.
Tamam sesim geliyormuş.
O şeker.
Yapalım ortaya.
Oğlum baklava yapacağınız şeye başlarım ama ha.
Gece gündüz peşinde. Kerem neredesin lan? Ha tamam. Gece gündüz peşinde takmış.
Bak kaç yıldır baklava yapmayı biliyorum. Baklavada havuç olduğunu ilk defa gördüm la.
Bu havuçlu baklava.
Ve baklavayı ocakta <laughs> pişiriyoruz.
<laughs>
Oğlum azıcık araştırıp koysaydınız bari. Ne yemek varsa koymuşsunuz. Allah'tan tatlı olduğunu biliyorsunuz be.
Niye? Nereden biliyorlar oğlum?
Oğlum şeker falan koyuyoruz içine. Şekerli yemek mi olur la?
Ha.
Uy kanka masaya bak. Masa ciks ha. Tamam. Sandalyeler. Sandalye. İki kişilik sandalye ha. Heh. Heh, simetri hastası olanlar videoya çöktü. Yok, bu sandalyeyi koyamam. Simetrik değil. Tilt olurum bu sandalyeden. Yine bundan birkaç tane koy. Abo, param bitti loy. Yok gene yeter ama şunlara ya. Sence bu masa 4 kişilik mi? Eğer bu masa 4 kişilik değilse zaten para çöp oldu. <laughs> Aa ama ben bunları boyayamıyorum.
Niye?
Param kalmadı. 3 param var. Neyse dur dükkanı açalım da para gelsin. Açtım. Hadi. Hadi gelin yağdırın.
Ya oha oha geliyorlar Kerem.
Oha 3 kişi.
Oha.
Tam 3 kişi gelebiliyormuş kanka bunlara.
Kerem yönlendir bak. Bütün siparişleri alacağım Kerem izle.
Efendim al siparişleri efendim.
Bir tane kuzu kebap, bir tane kuzu kebap, bir tane daha kuzu.
Kerem Kerem geliyorlar. Ordu ordu gidiyorlar Kerem.
Üç tane kuzu kebap. <laughs> 3 kişilik masa açtım bir tane.
Kerem diğer üçlerini sen yap. Ben üç tanesini aldım.
Ama bak 4 kişilik masaya 3 kişi oturunca boşuna şey oluyor. Evet, şunu bir kuzu kebap sizi buraya alalım. Oo, dükkan full.
Kerem abi hemen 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 hemen.
Kanka sandalye alacağız diye fakir kaldık oğlum.
Senin efekti çok garip.
Bu ne lan? Bu ne biçim köfte oğlum? Köy yumurtası lan bu.
<laughs> Ne kadar iyi.
Köy yumurtasına daha çok benziyor. 16 para mı? Ulan yediniz yediniz bir beni yemediniz, 16 lira mı verdiniz? Neyse arkadaşlar, son gelen 4 kişilik ordu grubumuzla birlikte bu videoyu kapatayım artık. Çünkü artık bitmiyor. Geldikçe geliyorlar.
Kanka kapatsana abi şeyi dükkanı.
Biz videoyu kapattıktan sonra biraz daha ilerletiriz. Ondan sonra size tekrar bu serinin devamını çekeceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ya Mertel, sana da geldiğin için çok teşekkür ediyorum canım. Kardeşim teşekkür ettik. Cevap versene.
Ben de burada olmaktan çok güzeldi. Bence güzeldi bu arada.
Evet, eğlenceliydi.
Eğlenceliydi.
Biz daha devam edeceğiz.
Aynen.
Sonra size kalanını göstereceğiz. Hocam ama 4 kişilik koltuğa niye 2 kişi geliyorsunuz? Ayıp değil mi? Neyse, bu 4 kişilik koltuğa 2 kişi gelen grupla birlikte kapatıyoruz.
Hani neden?
Ve kendinize iyi bakın.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz.